Ha, alo Meltem.
Ha, ne oldu? Buldun mu Turgut'u?
Buldum ama başkaları da buldu.
Nasıl yani?
Öldü Meltem. Maalesef öldü.
Ne diyorsun ya? Ciddi misin?
Selin de perişan oldu burada kız ya.
Hadi ya. Of, elimizdeki tek ipucu oydu. Artık bu defter burada kapanır. Bir daha zor buluruz Adil'i.
O bizi bulmak istemezse biz onu zaten bulamayız Meltem. Böyle bu. Belki de en iyisi. Konunun kapanıp gitmesi ya. Hepimiz için.
Belki de.
Sen kimsin?
Babanız sizinle görüşmek istiyor.
Ya tamam tamam. Söyle ben uğrarım buna sonra, tamam.
Yanlış anladınız galiba. Adil Bey sizi bekliyor. Lütfen benimle gelin.
Hoş geldin oğlum.
Yine mi?
Ne yapıyorsun?
Sen bunu ne zaman aldın ya?
Oluyor bayağı. Niye sordun? Ne oldu?
Hiç güzelmiş.
Çıkıyor musun?
Yok, duşa giriyorum.
Ay bir günde düzgün cevap versen.
Sadrettin kolyeyi gördü.
Daha ne istiyorsun benden? Düş yakamdan. İyi misin? Rahat mısın? Tamam.
Ya sana ne diyeceğim? Bu sana aldığım kolyeyi sen neden hiç takmıyorsun?
Hediye ettin kolyeyi mi?
Ha?
Ben şey yaptım onu.
Ne yaptın?
Satmak zorunda kaldım. Ya kira çıkışıma da bay.
Songül'le falan alakası yok değil mi?
Nasıl yani?
Ne bileyim, o cadaloz rahat bırakmaz seni.
Yok canım, Songül senin bana kolye hediye ettiğini nereden bilecek?
Doğru diyorsun.
Ee, nereye gidiyoruz söylemeyecek misin?
Biraz sabret.
Ters bir durum yok değil mi?
Yok ya, ne olacak?
Çok güzel bir evmiş. Kimin evi burası?
Sizin.
Bizim mi?
Sizin için. Abinle beraber burada rahat rahat yaşarsınız. Bir de hizmetli kadın tutarız.
Ya Sadrettin ne yaptın sen ya?
Sadrettin bu çok fazla. Gerçekten böyle bir şey hiç gerek yok. Kabul edemeyiz.
Ama çok güzelmiş değil mi? Yani biraz masraflı olur. Ya yaptığın çok büyük bir delikanlılık eyvallah ama sağ ol be Sadrettin.
İtiraz istemiyorum. Tuttuk artık. Bir senelik kirası da peşin ödendi. Ne oldu kız?
Sadrettin, sen çok iyi bir insansın.
Ulan mobilyalar da çok iyiymiş ha. Tablolar falan ha. Adamlar yapmış be.
Adamın resmen evine kuruldun ya.
Ya kurulacağım tabii. Allah Allah Tufa'ya gelmeseydi ne yapayım?
Sen hiç bana da mı acımıyorsun ya?
Ya İpek sen bunu bizim için yapıyorsun.
Sen buna değiyor musun acaba?
Bak biraz kafan karıştı, biraz da vicdan yaptın. Hepsi bu.
Bak bu akşam her şey ortaya çıkacak. Adam bizim için ev tuttu ya, ötesi yok. Gerçekleri öğrenirse neler olabileceğini tahmin edebiliyor musun?
Bak İpek yine çıldırdın ya.
Ben arıyorum Sadrettin'i. Yeter ama artık ya. Her şeyi öğrensin. Bu ne ya artık yeter.
Ya İpek saçmalıyorsun.
Bırak şu kolumu. Bırak kolumu.
Ya bak işler iyice kötüye gidecek İpek.
Alo.
Alo Sadrettin. Çok acil buluşabilir miyiz?
Ne oldu ya? Bir problem mi var?
Evet, seninle konuşmak istediğim çok önemli bir konu var.
E tamam gelip alayım seni hemen.
Hayır, gelmene gerek yok. Bu yakınlarda bir sarmaşık kafe var ya, orada buluşalım direkt.
Tamam olur, nasıl istersen.
Efendim?
İpek çıldırdı. Ya Sadrettin'le konuşacakmış, her şeyi anlatacakmış.
Ne?
Ya vicdan yaptı salak. Sadrettin'le buluşmaya gitti. Ya herif hepimizi öldürecek. Bak ben evden çıkamıyorum, bir şeyler yap çabuk.
Nerede buluşacaklarmış?
Konuşurken duydum, buranın yakınlarında bir yer. Sarmaşık Kafe diye bir yer herhalde.
İyi tamam. Kapat sen. Allah kahretsin.
İpek ne oldu, iyi misin?
Benim seninle konuşmak istediğim şeyler var Sadrettin.
E tamam anlat, dinliyorum. Ne oldu? Neyle ilgili?
Karın. Songül.
Beyefendi biraz daha hızlı gidemez misiniz?
Ablacığım zaten hızlı gidiyoruz.
Ya biraz daha hızlı gidin işte.
Menüye bakmak ister misiniz efendim?
Yok istemiyoruz. Sen şimdi bizi biraz yalnız bırak.
Peki.
Ee ne olmuş Songül'e, seni rahatsız falan mı ediyor yoksa? Ne?
Ben artık dayanamıyorum.
Yavrum neye dayanamıyorsun anlatsana, çatlatma insanı.
Sadrettin bak. Ben aslında senin bildiğin...
Allah kahretsin sizi! Allah kahretsin sizi!
Songül.
Sakin ol Songül.
Utanmaz!
Ne yapıyorsun?
Utanmaz! Kızım ben sana kaç defa diyeceğim kocamın peşini bırak diye!
Lan sakin ol, terbiyesizlik yapma. Rezil ettin bizi.
Daha ne kadar rezil olacağım be? Daha kime rezil olacağım? Olmuşsun olacağın kadar zaten.
Hanımefendi lütfen. Lütfen hanımefendi yapmayın lütfen.
Tamam arkadaşım yok bir şey, oturun devam. Yemeklerinize dön. Bana bak, ağzına vuracağım şimdi senin. Sakin ol lan.
Bırak beni, geberteceğim ben bunları. Geberteceğim ben bunu.
Ya biraz terbiyeli olur musun lütfen?
Kızım ne terbiyesi, hala konuşuyor ya. Hala konuşuyor mu?
İpek sen bekle burada, ben geliyorum. Yürü.
Seni geberteceğim ben. Şıllık! Yalnız! Kocamı elinden almaya çalışıyor. Görüşmeyeceksin bir daha o kızla.
Lan sus, yemin ediyorum şimdi burada sıkarım gırtlağına ha. Nasıl buldun lan burayı? Nereden geldin buraya?
Ya burada soruları sorması gereken kişi benim. Esas o kızın ne işi var burada? Ha, gel. Gel de alayım ayağımın altına seni. Gel. Gel gel.
Lan yürü bin arabaya.
Sizi kahretsin inşallah. Yavaş! Yavaş!
Sus! Sen sakın korkma tamam mı? Hepsini halledeceğim ben. Sakın sıkma canını. Senin bir suçun yok.
Sadrettin benim yüzümden başına neler geldi.
Saçmalama sen şimdi git eve dinlen tamam mı? Halledeceğim ben.
Sadrettin!
Lan bin arabaya, çıldırtma beni.
Şıllık! Pislik!
Ağzını burnunu kırarım senin.
Allah beni kahretsin.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.